Adana'da emeklilerimizle bir aradayız. Emekli maaşlarının on bin lira olarak maalesef saptandığı ve emeklinin evine bırakın e, temel gıda ihtiyaçlarını, yani eti, balığı, sütü almayı, ekmeği bile almakta zorlandığı bir süreçte et ve balık kurumunun önünde kuyruklarda beklediği, otobüs ücretlerini ödeyemediği, bırakın tatile gitmeyi, evinden dışarı dahi çıkamadığı bir süreçte şimdi ülkemizde maalesef dışarıdan bilet almış bir vatandaşın, dışarıdan daha doğrusu otelde yer ayırtmış bir vatandaşa milliyet farkı adı altında yüz seksen dolara yakın fark kesilmesi adeta kendi vatandaşını dışlayıp yabancı ülkeleri yücelten bir anlayıştır. Dolayısıyla bir kere bunu başta kınıyoruz ve emekli vatandaşları on bin liraya mahkum eden bu anlayışında bir an önce değişmesini bekliyoruz. Emekliler Ramazan ayında ve Kurban Bayramı'nda üç bin lira ikramiyeye talim ediyorlar. Bugün en az kurban fiyatının on beş bin liraya ulaştığı süreçte e, emekli maaşının üzerine ikramiyeyi dahi koysa bir kurban alamayacak emekliyi kandırmayı bıraksınlar. Emekliler yılını ilan ettiler. Bırakın onların aklıyla dalga geçmeyi, artık lütfen şu ülkenin gerçek emekçileri olan ve yaşamları boyunca çalışmış, emekliliğinde de rahat edecek insanlara insani bir yaşam koşulu sağlayın. İnsani bir yaşam ve en az asgari ücret düzeyinde de bir ikramiye verin. Rahat bir bayram geçirsinler, torunlarına harçlık verebilecek duruma gelsinler. Abi ne yapıyorsunuz? Torunlarınıza harçlık verebiliyor musunuz?
Vallahi torunlarımıza harçlık vermeyi bırak, günümüzü bir araya getiremiyoruz.
<laughs>
Günlük günlük geçimimizi sağlayamıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz eve geldiği zaman sırtımızı dönüyoruz. Yani yüzlerine bakamıyoruz. Yok ki elimizde yok ki ne üç beş kuruş çocuklara harçlık verelim. He.
Siz ilk emekli olduğunuzda ne kadar maaş alıyordunuz? Yani asgari ücretle kıyasladığınızda?
Ben ilk ilk emekli olduğumda doksan dört yılında emekli oldum.
Evet.
yetmiş beş yaşındayım.
Evet.
İsmim Ali Akbulut. İnan ki ben asgari ücretin bir buçuk katı maaş alıyordum. Ama şimdi asgari ücret benim bir buçuk katım oldu.
Şimdi? Evet.
Yani ben asgari ücretin yarısı kadar maaş alamıyorum şu durumda.
Peki e, ucuz et kuyruğu ve ekmek kuyruğu rüyanızda?
He. Eti meti zaten rüyamızda bile görmüyoruz. Yani mümkün değil. Kasapların önünden geçmiyoruz yani.
Evet.
He. Durum bu. Bu kadar güç durumdayız.
Peki.
Yani alyansımızı sattık, torunlarımıza harçlık verdik, parmağımıza yüzüğümüz kalmadı.
Eskiden çeyrek alıp arttırıyordunuz belki.
He. Tabii ki inan ki ben emekli olduğumda iki tane üç tane şövalye yüzüğüm vardı. Hiçbir şey kalmadı ya.
Satıp.
Hepsini erittik, hepsini erittik, sattık. Yedik vallahi.
Ali Bey, siz ne yaptınız? Nasıl emeklilikte geçinebiliyor musunuz? Sizler ne yapıyorsunuz?
Ya emeklilikle biz de geçinemiyoruz. Ben de geçinemiyoruz yani.
Bu hayat şartlarında daha önceki şimdiki aldığımız ev maaşla bayram ikramiyesinde üç kilo et alabiliyorsun bu parayla. Ondan sonra ne yapacaksın geri kalanla? Evine çikolata mı, şeker mi alacaksın, ne alacaksın ondan sonra onu alırsan ne?
Torunlara harçlık ver.
Torunlara harçlık mı verebileceksin? Hiçbir şey veremeyeceğiz. Bu gidişle bu hayat şartlarında bize diyor ki ne, siz yaşamayın ölün diyor.
Emekli.
Yaşamayın emeklilere. Yani bu hale geldik bu dünyaya.
Evet.
Daha önce doksan sekizde ben emekli oldum.
Evet.
O gün ben aldım otuz sekiz lira, otuz sekiz bin lirayla maaş bağlandı. Ben o zaman çeyreğimi de alıyordum, bileziğimi de alıyordum, her şeyimi alıyordum yani.
Evet.
İki çocuk okuttum düşün. Üniversitede birine doktor yaptım, birini mühendis yaptım yani. Düşün o parayla. Ama şimdikinden ne okutabiliyorsun ne bir şey yapabiliyorsun.
Doğru.
Öyle ki bir hayata geldik biz. Yaşanacak durumda değiliz artık.
Evet.
Ben emekliyim.
Siz abi emekli misiniz? Siz de emeklisiniz. Hı hı.
Adım Ali Rıza Akgün.
Evet.
Ben de iki bin ikide emekli oldum.
Evet.
Emekli olduğumda gayet rahat geçiniyordum.
Ev alabildiniz mi o zaman o emekli ikramiyesi önceden?
Aa, evi daha önceden aldım.
Şu, şu anda olsa alma şansınız var mı?
Evet. Şu an imkansız bir şey.
Evet.
O zaman hanımefendinin dediği gibi çeyrek de alıyordum.
Evet.
Çocukları da okutuyordum.
Evet.
Üç tane çocuğum var. Çok şükür onları okuttum. Herkesin işi var.
Evet.
Şu anda ben on bin liraya talim ediyorum.
Hı hı.
Çocuklarım olmasa imkansız geçinemem. Çünkü evet, evin telefonunu, ondan sonra elektriğini, suyunu, her şeyini karşılıyorlar.
Onlardan destek mi alıyorsunuz? Çocuklardan destek alıyorsunuz. Elektriği.
Zor bir dönem yaşıyoruz yani.
Evet.
Bize kendilerinde kambur zannediyorlar. Halbuki biz bunu zamanında ödedik bedelini.
Siz vergilerinizi de ödediniz, bu ülkeye hizmet de ettiniz.
Vergilerimizi ödedik. Tabii canım.
Ama sizi şimdi kambur gibi görüyor devlet.
Evet.
Ve ülkenin bütün bu ekonomik açmazını emeklinin sırtından, on altı milyon emeklinin sırtından çıkarmaya çalışıyor.
On, evet. Halen maaşımızdan mesela bir doktora gidiyoruz.
Evet. Evet.
Hemen eczane kesiyor, hemen hastane kesiyor.
Hastane kesiyor. Evet.
Zaten aldığımız belli bir cümle alıyoruz.
Evet. Evet.
Artık geçinmek zor emekli için.
Evet. İşim zor.
Zor.
Evet.
Evet. Yani yaşamak bize haram oldu. Bu şeyde artık yaşayacak hayat kalmadı.
Evet. Evet.
Yani güya emekliler senesi yaptı, yılı yaptı ama hiç de emekliler yılı değil, emek ölme yılı yaptı.
Emeklileri öldürme yılı oldu.
Öldürme yılı oldu.
Neden ağladınız ablacığım? Neden ağladınız şimdi?
Ay üzüldüm. Üzülüyorum bu insan bütün mü yani emeklilere, insanlara, bütün şeylere, çocuklara, torunlara bir gelecek hazırlayamıyoruz. Eskiden gelecekleri belliydi ne olacakları ama şimdiki yetişen çocukların geleceği ne olacağı bellisiz duruma geldi artık hayat. Öyle ki yaşanacak hayat kalmadı.
Siz siz de emeklisiniz herhalde.
Evet, evet.
Nasıl nasıl vaziyet nasıl emekliler için sizce?
Valla gün geçtikçe eski, önceki dönemleri arar vaziyetteyiz. Ümitler olumlu yerine olumsuz. Her geçen zaman bir öncekini arattırıyor. Yani gidişat hiç hoş değil. Benim gördüğüm durum bu.
Evet.